Koronavirüs pandemisi tüm dünyayı etkisi altına alarak küresel boyutta çoğu sektörde duraklama etkisi gösterdi. Bu dönemde tekstil ve hazır giyim sektörü ise tedarikte sağladığı güven ve değişen koşullarda hızla aldığı aksiyonlarla başarılı bir sınav verdi.
Yani tekstil sektörü Türkiye'de en çok etkilenen sektörlerden birisi. Turizm daha önce geliyor. Turizmden sonra etkilenen. Ama tabii bunların ben geçici olacağına inanıyorum.
Hızlı hareket kabiliyetiyle, çözümcü yaklaşımıyla zorlukları aşabilen Türk tekstil sektörü yeni normalleşme döneminde kayıpları onarmaya ve güveni daha da sağlamlaştırmaya devam ediyor.
Aslında bu tip olaylar bizim sektörümüzde bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyor. Yani daha rekabet gücümüzü artırıcı yatırımlara dönüyoruz. O tip ürünleri yapmaya başlıyoruz. O bakımdan da tabii zararı çok oldu ama o bakımdan da bizi daha dirençli hale getirecek.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı, aynı zamanda Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanefi Öksüz, pandeminin tekstil sektörüne etkilerini Aksu Haber'e paylaştı.
Bizim tekstil bir kere vazgeçemeyeceğimiz bir sektör Türkiye olarak. Bu kadar istihdamı en ucuz, en iyi orada yapıyoruz. Ama durmayacağız, çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Çalışırken de bazı prensiplere uyarak çalışacağız. Nedir o prensipler? Birlik, beraberlik içerisinde çalışacağız. Kendimize değil. Yani şirketlerimize, grubumuza, ekibimize, ülkemize menfaatlarına çalışacağız. Göreceksiniz ondan sonra Türkiye'nin önü çok daha açılacak.